Quedlinburg'dayız. Şimdi birazdan arabamızı park edeceğiz. Karavan park yerine geldik. Burada park serbest. Ücret ne kadar henüz bakmadık ama olsa olsa en fazla 10 eurodur. Burada elektrik de var. Ayrıyeten tuvalet de var. Gayet temiz ve sessiz. Şu anda tek karavancıyız. 4, 5, 6, 7 tane hem erkek hem bayan olmak üzere. Her taraf tertemiz. Karavancılık Almanya'da çok kolay arkadaşlar. Güzel bir kilisenin altındayız. Ayrıyeten şehir merkezine de çok yakınız.
Evet, Quedlinburg kasabasını herkes için tavsiye ediyorum. Almanya'da bulunan veyahut da Almanya'yı ziyaret eden herkesin görmesi gereken yerlerden bir tanesi. Biz çok şanslıyız. Şu anda en boş zamanında buralarda dolaşıyoruz. İnsanlar var ama tek tük. Orta çağın içindeyiz adeta. Şu kapılara bakıyorum. Her biri yüzlerce yıllık ama hepsi orijinaline sadık kalınarak restore edilmiş.
4 günlük Noel gezimizin son durağı olan Quedlinburg kasabası bizim için de gerçekten muhteşem bir final oldu. Bomboş sokaklarında dolaşırken kasabanın gözlerimizi kamaştıran güzelliği, çok iyi korunmuş tarihi dokusu ve mimarisiyle kendimizi adeta Orta Çağ'ın içinde harikalar diyarında bulduk. Quedlinburg, olağanüstü değerli ve UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası olarak tanınmış Almanya'nın Harz bölgesinde yer alan küçük bir şehirdir.
Evet, dar sokaklarda ilerliyoruz. Çok ilginç ahşap yapılardan bir tanesi bu. Bunu komple almak istiyorum.
Kuşatıyor. Buradan da bir giriş var. İki tarafında köpek heykelleri var. İçerisinde de çok güzel bir bayan heykeli az ileride görünüyor.
Şehir Orta Çağ'dan kalma 2000'den fazla her tarzdan yapısıyla 80 hektarlık bir alanda günümüze kadar korunmuştur. Alman şehir planlama ve yarı ahşap mimarinin gelişimini sergileyen eşsiz bir örnektir. Bu yüzden bizler burayı Almanya'da bulunan veya Almanya'yı ziyarete gelen herkese mutlaka görülmesi gereken bir yer olarak tavsiye ediyoruz.
Için yapıları tam olarak alamıyoruz. Ancak kamera objektifinin aldığı kadar. Dediğim gibi Quedlinburg'daki fark, burada sadece ahşap yapılar değil, aynı zamanda taş yapılar da var. Ama her biri birer tarihi eser ve sanat harikası.
Genel mimariyi anlayabilmeniz için buradaki köşkler, hepsi birer tane müstakil köşk. Onları kayda alıyorum. Şimdi burada bir şato var. Bu şato aynı zamanda otel olarak kullanılıyor. Şimdi şu şekilde yaklaşalım. Bir iç kısmını çekelim. Görüyorsunuz. Muazzam bir bahçesi ve bu bahçe içerisinde de muazzam bir havuz var. İçerisinde 4 tane at olan bir fıskiyesi var. Tahmin ediyorum özel bir mülk, devlete ait değil. Her yeri bütün ayrıntılarıyla çekiyoruz. Burası da küçük bir çiftlik tahmin ediyorum. Eskiden çiftlikti veyahut da içerisi. Evet, odun sobası kokuları geliyor. Tam anlamıyla buraya hayran kaldık.
Evler eğri büğrü hepsi. Eğri büğrü ama yine de doğru. Bu evlerin birçoğunda soba olduğunu tahmin ediyorum ben. Gerçekten çok ilginç. Yollar tamamen kesme taş döşenmiş. Dar sokaklardan bir tanesine daha giriyoruz. Hiç aralık olmadan arkadaşlar bütün binalar orijinal şekliyle korunmuş. En ufak yeni bir yapı yok aralarında. Çok güzel bir manzara oluşturuyorlar. Ve buraları da dar sokakları. Küçücük evler de var arada. Evet, bazıları da terk edilmiş tabii ki. Tahmin ediyorum bu da onlardan bir tanesi.
Perde var ama içeride.
Perde var, evet. Etrafta o kadar da dolaştık yani bir tane alışveriş merkezi dahi yok ya. Yani olacak şey değil arkadaş, hep böyle eski eski yapılar. Ne zevk alırlar bunlardan anlamadım gitti. Şuraya bakar mısınız ya, 250-300 yıllık bina. Yani ne gerek var bunlara abi ya. Söylüyorum ama kimse sesimi duymuyor. Şu kapılara bakar mısınız ya? Şimdi bunun adı el emeği göz nuru. Şu demirlere bak. Ne kadar çok zamanı varmış bu insanların zamanında. Bakar mısınız ya, bunlarla uğraşmışlar.
Postaneyi bile orijinal eski binanın içine.
Yani postaneymiş burası.
Postane lütfen.
Şöyle karşıya geçiyorum. Bakar mısınız binaya? Ne kadar eski.
Yolları tekrar göstermek istiyorum. Kaldırımlar da dahil. Kaldırımlar da dahil parke taş döşenmiş. Şu bina çok eski. Çok bakımsız kalmış. Herhalde yakında burayı da restore ederler. Ya girdiğimiz her sokakta nereye çekeceğimizi şaşırdık. Her taraf sanki özel olarak hazırlanmış bir resim gibi. Ve hepsi de birbirinden güzel. Şuralara bakar mısınız? Quedlinburg Marktplatz'ı bir de gece çekelim dedik. Fakat burada pek fazla bir ışıklandırma yok. Sadece ortada bir çam ağacı var. Onun üstünde 2-3 ışık var. Amarat eşim bu geceyi unutulmaz kılacak bizim için. Bu akşam güzel bir masa kurduk. Barbunya pilaki, salata, patates salatası ve kavurma yaptık. Böyle bir masayı kurmak için de çok iyi bir eşe ihtiyacınız var. Sevgiyle kurulmuş bir masa.
Şehrinden herkese selamlar.
Şuradan bir geçelim Bakalım nereye çıkacağız? Oh. Şimdi şurada ilginç bir şeyler var. Onları da almak istiyorum. Yukarıya ayakkabı asmışlar. Neden yapmışlar onu bilmiyorum. Şu karşıdaki bina da çok ilginç. Bayağı eski bir yapı.
Quedlinburg'un tam ortasındayız şu anda. Marktplatz burası. Pazar yeri anlamı. Burayı komple alıyorum. Burası bayağı kalabalık yalnız.
Umarım masalımızın ilk bölümünü beğenmişsinizdir. Muhteşem ötesi Quedlinburg gezimizin ikinci bölümünde görüşmek umuduyla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Hoşça kalın.